Merhabalar, Şirin'in Örgüleri kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle güzel bir yelek kenarı tığlama yapacağız arkadaşlar. Yelek kenarı tığlamaya neden gerek duyuyoruz? Hem içindeki deseni kenarına böyle bir biye olarak geçersek çok güzel duruyor. Hem de eğer ki örgüye yeni başladıysanız tunus işine ya da işte çift şişe tığ işine kenarına bir kenar oyası giderseniz biye yeleklerimizin şu yaka kenarları, etek uçları, işte şu omuz başları çok güzel duracak. Yalnız yeleğimizin kenarını tığlamaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olduktan sonra zil butonunu da aktif hale getirirseniz üst bildirimde tümü var. Tümünü de aktif hale getirirseniz benim kanalımdan gelen bütün bildirimlerden haberdar olacaksınız. Çektiğim videolardan, içeriklerden haberdar olacaksınız arkadaşlar. Bana destek olmak adına zili açıp abone olduysanız çok mutlu olurum. Ayrıca sizlere öbür sosyal medya hesaplarımı da vereyim. Instagram Şirin'in Örgüleri, Facebook Gülbün Şirin arkadaşlar. Pinterest Şirin'in Örgüleri. Oralardan da beni takip edebilirsiniz. Ayrıca Google aramalarında Şirin'in Örgüleri ve Gülbün Şirin ve Gülbün ile Örgüler yazdığınız zaman benim bu çalışmalarımı bulabileceksiniz. Buradan sizleri Gülbün ile Örgüler YouTube kanalıma da, ikinci kanalıma da davet ediyorum arkadaşlar. Şimdi besmelemi çekiyorum. Hemen çalışmaya başlıyorum. Burada ördeğimizi sarı işlediğim için ben sarı iple bir kenar oyası yapacağım yeleğimize arkadaşlar. Bismillah diyelim. Ben her zamanki şu lif ördüğüm tığım 5 numara arkadaşlar. 5 numara 1.5 milim bir tığ. Şöyle yeleğimizin herhangi bir yerinden başlayalım. Şöyle şuradan başlıyorum. Herhangi bir yerden başlayalım arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. İpimizi sabitledim. Bakın bu şekilde yeleğimizi tığlamaya başlıyoruz. Evet, şimdi şöyle bir zincir çektim. Şuradan bakın bir ilmek sonrasından tığıma battım. Şu ipi de arada götürüyorum arkadaşlar. Bakın sık iğne ile birleştirdim. Şimdi 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Yeterli bu kadar. Sadece zincir ve sık iğneden oluşuyor kenar oyamız. Şimdi bakın bu Sık iğne ile birleştirdiğim aynı yuvadan tekrar birleştiriyorum. Sık iğne ile. Bir zincir çektim. Bir sonraki boşluğa battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar sık iğne ile birleştirdiğim aynı noktadan, yuvadan tekrar sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Şöyle bir sonraki yuvadan battım arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim ve aynı yuvaya tekrar sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvadan battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle umarım gösterebiliyorumdur. Aynı yuvadan tekrar sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya bakın şöyle. Tığımı battım. 4 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya tığımı battım, sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Yine bir sonraki yuvaya battım. Şu şekilde bakın arkadaşlar. Umarım gösterebiliyorumdur. Küçücük küçücük pipirikler oluşturuyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Sizler arkadaşlar isterseniz 5 zincir, 6 zincir de çekebilirsiniz. Büyük yapmak istiyorsanız pipiriği, küçük yapmak istiyorsanız 3 zincir çekebilirsiniz. Ben 4 zincirden bir pipirik oluşturuyorum. Şimdi yine aynı yuvaya bakın. Sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya tığımı battım. Sık iğne ile birleştirdim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya battım, sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 4 zincir çektim. Bakın battığım aynı yuvaya tığımı batıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. Bir zincir çekiyorum. Bir sonraki yuvaya batıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya battım. Küçücük bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya.
4 zincir çektim. Aynı yuvaya bir pipirik tekrar oluşturdum. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya bakın arkadaşlar. Sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar birleştirdim. Bir zincir çektim. Şimdi ne yapalım arkadaşlar, bakın. Şu köşeye kadar geleyim ben. Şu yakanın köşe var ya. Köşeye kadar geleyim, orada beraber yapalım. Siz de yapın o köşeye kadar, ben de yapayım. Daha sonra o köşeyi nasıl yapacağımızı sizlere anlatmaya çalışayım. Evet, köşeye geldim arkadaşlar. Şimdi bir zincir çektim şöyle. Buraya battım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı noktaya birleştirdim sık iğne ile. Şöyle bir zincir çektim. Yine tam köşedeyim şu anda. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar battım. Bakın köşedeki pipirikleri biraz daha sık yapıyoruz. Şu şekilde. 4 zincir çektim. Yine köşedeki aynı yuvaya bir pipirik daha yaptım. Bakın. Şöyle. Burası kasmasın diye buraya bakın iki tane pipirik yaptım. Aynı yuvaya bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya şöyle battım arkadaşlar. Bir. Köşeye şöyle bakın arkadaşlar. İki tane pipirik yaptım. Tam köşeye bir zincir çektim. Hemen şuradaki bir sonraki yuvaya tığımı taktım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya bakın tekrar sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya tığımı taktım, birleştirdim sık iğne ile 4 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar bir zincir çektim. Bakın şöyle şu açık noktalara batmıyorum arkadaşlar. Hemen şöyle bir alttan tığımı takıyorum ki orada açıklık oluşmasın diye bakın. Tekrar 4 zincir çektim. Aynı yuvaya bir pipirik daha yaptım.
Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya tığımı taktım, sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya birleştirdim sık iğne ile. Tekrar bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya bakın, şu uçtan değil, bir alttan tığımı takıyorum. Sık iğne ile birleştiriyorum. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar küçük bir pipirik, bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya. Bu şekilde arkadaşlar, videomuzu da çok uzatmayalım. İsterseniz bakın şöyle hemen göstereyim. Pipiriklerimizi oluşturarak tekrar ben şu köşeye kadar yapayım. Bakın arkadaşlar. Bu köşede tekrar beraber yapalım. Evet, köşeye geldim. Bakın arkadaşlar. Çok zarif ve güzel oluyor. Yine şöyle bir zincir çektim bakın. Bir alttan hep yapıyorum dediğim gibi. Sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Küçük bir pipirik oluşturdum. Köşeyi yapacağız. Bir zincir çektim. Tekrar buradan küçük bir pipirik ve tam köşeye geldik. Bakın arkadaşlar, bir zincir çektim. Tam köşe. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvadan pipiriğimi oluşturdum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Tekrar aynı yuvaya bir pipirik daha. Köşeye şöyle iki pipirik yaptım ya arkadaşlar. Küçük küçük. Siz isterseniz onu 3 de yapabilirsiniz. Ben iki pipiriğin yeterli olduğunu düşündüm. Şimdi tekrar burayı bitireceğiz. Bir zincir çektim. Hep alttan dediğim gibi bir alttan şöyle bir sonraki yuvaya tığımı taktım. Birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya küçük bir pipirik. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya tığımı taktım. Sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya bir pipirik. Ben şu bitiş noktasına kadar yapayım. Orada bir araya gelelim. Evet arkadaşlar, bakın şu başladığım nokta. Burası da bitiş noktasına geldim. Şöyle pipirikten sonra yine bir zincir çektim.
4 zincir çektim. Bakın tekrar aynı noktaya birleştirdim. Şöyle bir zincir çektim. Başladığım noktadan tığımı birleştirdim. Buraya tekrar 4 zincir çektim. Küçük bir pipirik oluşturdum. Bakın. Hiç başladığım ve bitirdiğim nokta belirsiz oldu görüldüğü üzere arkadaşlar. Şöyle bir zincir çektim. Makasımın yardımıyla şöyle biraz ip mesafesi bırakarak kesiyorum. Ve bunu şöyle yeleğimizin arka tarafına döndürüyorum. Burada yapıyorum. Evet. Burada ipimizi kesiyoruz. Şöyle bakın. Yakalarını ve etek uçlarını böyle küçücük küçücük pipiriklerle bir güzel biye geçtik yeleğimizin kenarına. Şimdi neresi kaldı arkadaşlar? Şu omuz başları. Bu omuz başında hemen şuradaki diktiğimiz noktadan şuradan başlıyorum arkadaşlar. İpimi şöyle sabitliyorum. Bir zincir çektim. Yine bu ipi arada götüreceğim. Bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya şöyle sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya tekrar sık iğne ile birleştirerek küçük bir pipirik yaptım. Bir zincir çektim. Bir sonraki böyle yuvaya birleştirdim sık iğne ile. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya yine küçük bir pipirik oluşturdum. Şu koltuk oyuntusu burası arkadaşlar. Bir zincir çektim. Tam koltuk oyuntusuna tığımı taktım. Sık iğne ile birleştirdim. Tekrar 4 zincir çektim. Aynı yuvaya şöyle küçük bir pipiriğimi oluşturdum. Bu arada ipi de arada kaybettim arkadaşlar. Tekrar bir zincir çektim. Bir sonraki yuvaya bakın. Sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Aynı yuvaya küçük bir pipirik. İşlem tekrar hep biliyorsunuz arkadaşlar. Uzun uzun anlatmaya gerek duymuyorum. Çünkü hep işlem tekrarı sık iğne ve zincirle yapılan bir pipirik işlemi. Yeleklerimizin kenarlarına böyle küçük bir biye gidiyoruz.
Ben nereye kadar tekrar yapayım arkadaşlar, bak. Şu bitişe kadar. Bitişe kadar yapayım. Orada bir araya gelelim. Daha sonra bu taraf omuzu ben yapayım video dışında arkadaşlar. Çünkü bir tarafını yaptığım için ikinci tarafa gerek duymuyorum. Evet, bakın koltuk altına tekrar geldik arkadaşlar. Şu omuzu yaptık. Şöyle. Bura başladığım nokta. Şimdi bitiş noktasına geleceğiz. Şöyle şu aralardan alıyorum. Tekrar bakın 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvaya battım ve birleştirdim. Bir zincir çektim. Başladığım noktaya sık iğne ile birleştirdim. 4 zincir çektim. Başladığım nokta burası. Burası bitiş noktası. Aynı noktada birleştik. Yine küçük bir pipirik oluşturdum. Bir zincir çektim. İpimi makasımın yardımıyla biraz da ip mesafesi bırakarak kestim. Tekrar şöyle arkadan bu ipi kaybedeceğim arkadaşlar. Burası dikiş noktası olduğu için buradan dikiş noktasından kaybederim. Ön taraftan görünmez o. Evet, ip kirliliğini de önlemiş olduk bu arada arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu, şahane oldu bence. Şimdi ben hemen şu omzu da yapayım. Videomuzu bitireyim arkadaşlar. Bunu tekrar sizinle yapmaya gerek yok çünkü burayı yaptık. Gördünüz burada nasıl yapıldığını. O yüzden ikinci şu omuz başını ben kendim yapayım. Aranıza döneyim. Evet arkadaşlar, şu ikinci omzu da bitirdim. Aranıza döndüm. Bu şekilde yeleğimizin bakın etek uçlarını, yakalarını, yaka bantlarını, şu omuz bantlarını gördüğünüz üzere enseyi tığlamış olduk. Ben bu yeleğimi daha önce sizler için ördüm ve işledim, hazırladım arkadaşlar. Burada sadece yeleğimizin kenar tığlamasını gösterdim. Siz bunu isterseniz küçücük böyle battaniyelere yapabilirsiniz. Kırlent kenarlarına, yelek kenarlarına çok güzel duruyor. Yeleğimizin arka tarafı da şöyle görüldüğü üzere arkadaşlar. Burada videoma son verirken sağlıkla kalın, hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.
Allah'a emanet olun. Tabii ki kanalıma abone değilseniz de abone olduysanız videomu izleyip beğenip çok mutlu olurum. Kendi sosyal medya hesaplarınızdan da videomu paylaşırsanız benim daha geniş bir kitleye ulaşmamı sağlarsınız arkadaşlar. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, sevgiyle kalın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere.